Ülkemizdeki durumla yurt dışındaki durum arasında farklılıklar var mı?
Orada da var tabii. Geçen bir YouTube'da baktım diyor, ben diyor 1-2 sene çalışırım diyor. Araba alırım, ev alırım. Ben 40 senedir oradayım. Benim ne evim var ne sallıyorlar yani bunlar.
İmamoğlu'nun 4 yılda 3 icraatını söyleyebilir misiniz?
Vallahi ben sevmiyorum o adamı ya.
Neden?
Görüşüme ters düşüyor ya. Sevilecek bir adam da değil yani. Ben yurt dışında çalışıyorum.
Değil. Yurt dışında mı?
Evet.
Nerede?
Fransa.
Sana o zaman yurt dışı ile alakalı sorular soralım abi.
Evet, buyur.
İsminiz nedir abi?
Yusuf.
Yusuf abi, yurt dışından geliyorsunuz. Ülkemizdeki durumla yurt dışındaki durum arasında farklılıklar var mı? Yani mesela burada ülkemizde insanlar bir ekonomik sıkıntı çekiyor ya, bir geçim zorluğu, bir pahalılık var. Yurt dışında bu var mı? Varsa da ne düzeyde?
Orada da var. Orada da var tabii ki sıkıntı. Sıkıntı bizim ülkemize mahsus bir şey değil. Tüm ülkelerine geçerli bu.
Yani yurt dışında şu anda asgari ücret ne kadar?
Vallahi asgari ücret 1250 euro.
Ev kiraları ne kadar?
Ev kiraları 800 euro.
800 euro kaldı, 450-500 euro bir şey kaldı.
Evet. Mesela benim oğlum öğretmen idi. Öğretmenliği bıraktı. Mesela 1700 lira alıyordu.
1700 euro alıyordu.
1700 lira alıyordu, öğretmen idi. Mesela gidiş geliş aşağı yukarı 100, 140, 150 kilometreydi. Devlet bunu karşılamadı. Dedi bedelden gidip ambacılık yapana kadar dedi. Bıraktı şu anda yani öğretmenliği.
Fransa'da öğretmenliği bırak.
Bıraktı evet.
Peki kaldı 450-500 euro. Orada ortalama faturalar ne kadar geliyor?
Ya şimdi gaz pahalı. Kışın daha pahalı oluyor. Üretim bayağı pahalı yani.
Ne kadar yani pahalı dediğiniz?
Dünya standartı üzerinde yani bilmiyorum.
Size mesela gaz kaç para geliyor, doğalgaz kış aylarında?
Ya şu anda ben bir ailemle beraber kaldığım için benim şu anda zaten aldığım 900 euro alıyorum ben. 900 euro alıyorum evet.
900 euro alıyorsunuz, fatura ne kadar geliyor?
Fatura ya şöyle bildiğin gibi bana kalıyor yani 400 euro. Ondan da aynı kendime anca yetiyor ya.
Size kalan 400 euro mu faturaların harici?
Evet. Evet, evet yani ondan da idare ediyoruz yani.
Şey için soruyorum bu soruları. Sorguya çekmiş gibi oldum abi, hakkını helal et.
Yo estağfurullah ya.
Buradaki gençler merak ediyor. Gitmemişler de. Ama bir fikirleri var ya.
Ya buradaki gençler saçma saçan konuşuyor. Geçen bir YouTube'da baktım diyor, ben diyor 1-2 sene çalışırım diyor. Araba alırım, ev alırım. Ben 40 senedir oradayım. Benim ne evim var ne atıyorlar yani. Sallıyorlar yani bunlar. Sallamaktan başka bir şey değil.
Ev fiyatları ne kadar orada?
Ev fiyatlar eskiden 300 bin euroydu. Yani 300 bin euroydu.
300 euro. 300 bin.
Şimdi 750 bin, 1 milyon euro.
750 bin, 1 milyon euro.
Evet
Burada birim fiyatı 5 ise orada birim fiyatı 1,5. Yani 1300, 1200.
yani demek istediğim orada ev almak artık hayal oldu ya. Hayal oldu.
Pekala, çok teşekkür ederim.
Tabii biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, kendinize iyi bakın.
Tanıştığımızda memnun oldum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizi izliyorum.
Size ayrı bir bölüm olarak yayınladım.